Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Pick A Side oynuyoruz yine. Gel. Bak şimdi oyun anlattım sana, taraf seçiyorsun. Bak oku taraflara, hangisini yapardın? Olimpik bir tenis oyuncusu ol, olimpik bir masa tenisi.
Onun
Oha. Koş. Aa! Taraf seçemedim.
wow.
İşte böyle de vs atıyorsunuz.
Gel lan.
En son bayağı param olmuştu arkadaşlar. Şunu alacağım. Evet, şunu alacağım. Sonra ne oluyor? Sonra çok var.
Hayır, ölüyorum. Ölüyorum. Yapma. Yapma sakın.
Bu oyunu çok oynamak lazım.
Aa!
Oha, çok 5000 var.
Silahlar Dova.
Arkadaşlar durdurmuşum yanlışlıkla ya. Şey aldım. Şunu aldım arkadaşlar 700'e. Poland mı Moldova mı? Poland. I love Poland. I love Poland. Rada. Baba baba I buy my car. Berlin, London, Moscow too. Neyse.
Ne diyor?
Adana kebap diyorum. Aga. Aa bak, sakın ilerleme. Ölürsün oradan. Adamı çekeceksin. Bitti.
Bitti.
Hızlı bitti. Bir kız zengin herhalde. Şey yapıp duruyor. Anladın işte. Hep böyle taraflı şeyler yapıp duruyor.
Ha.
Yapsın abi.
Bak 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 bak.
Kimdir bu? Kesin budur.
Hop, bak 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 sıçramaya bak. Adam beni geri tepti. Ay namussuz.
Çok kötü. Oha, çok zıplayabiliyorsun. Futbol oyna, futbol oyna.
Ne farkı var?
Şey ya, biri Amerikan futboldur, diğeri normal futboldur. Ben kırmızıya gideceğim.
İnşallah bu Amerikan değildir kırmızı olan.
İnşallah.
Ben maviye gidiyordum, kırmızıya döndüm.
Yani evet.
Alperen. Alperen.
Haydi. Oo. Ama benim elimdeki çok sağlam.
Merhabalar.
Bas bas bas. Döşerim ki ben, döşerim ki. Oyun kastı oyun.
Konum bizi.
Oyun alay çekti. Abo.
Oynayan uşaklar Trabzon. Kol bastisi.
Bitti. Heh.
No.
Oha. Oha.
Adam ışınla ne oluyor? What?
Oley, ben geldim.
What? Katana almak istiyor musun? Evet, almak istiyorum.
Hı, alamıyorsun ama.
Aldım.
Aa. <laughs> Özür.
Zor.
Özür. Gelme.
Gelme. Soccer 8 futbol. Tövbe tövbe. Elektronik olmadan yaşamak arka... Oo, çok zor soru.
Arkadaşsız yaşamak. Elektronik aga.
Ama abi arkadaşa göre değişir. Mesela arkadaş IQ'su düşükse tabii ki de elektronik yani.
Aga elektronik mi? Elektronik diyorum ben.
Arkadaşsız olmak.
Aga ya çok aga bence ikisini de demek. Bak arkadaşım olsun hem elektroniğim de olsun. Nasıl?
Abi beni direkt karşıladılar.
Bence de
Oo.
Rush. Rush. Aa! Ben katana sahibim neden kuşanmadım?
Oğlum benim kılıç neden kötü? Veya ben hızlı ölüyorum. Evet ben hızlı oluyorum.
Adam öldü ama.
Adamı haşladınız hayvanlar. I love Poland. Right. Burada kim çok olursa kazanıyor genellikle.
Herhalde.
İşte öyle bir kötülüğü de. Aa, avatar çok Yok.
Kaçma.
Oy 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 ay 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 ay.
Bak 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 abini izle. Bak şimdi. Bak nasıl bak.
Abileri için, merlileri için.
Oy.
Adamlara bak.
Oy ay ay ay.
Herkes için getir için.
herkes Kendiniz için Robux kazanın.
Kendim için oha 1 milyon. Tix şey hani eskiden bir para vardı ya sarı. Üstünde Tix yazıyordu o. Herkes için geri getir onu diyor. Veya 1 milyon Robux'un olsun diyor. Senin için. Ya abi ya. Ya Tix'i severim de.
Yani Lazım.
Kaçma gel buraya Ermeni. Oğlum bak sen çok kötü kaçıyorsun.
Aa sende silah mı var?
E tabi oğlum. Ne sandın?
Neyse. <laughs> Bir bak bakayım videoyu durdurmuş musun?
<laughs> Yok oğlum ya merak etme. Tam devam ediyor. Ay çakık çakık.
Bak.
Allah'ım.
Bak ne olur ne olmaz.
Yani.
Bak şimdi iyi izleyin. İyi izleyin.
Superpower.
Pepe. Aa, taraf yapayım mı? Ne yapayım?
Disco.
Ne yapayım kırmızıya ve yeşile? Ay işte maviye.
Sonra yaparsın dur. Evet, çimlere uzan ve güzel bir güneşli bir günde bir kitap oku.
Güzel güneşli bir günde bir kitap oku.
Asla. Bak, kitap okumayı hiç sevmem. Çimlere uzanmayı hiç denemedim hayatımda. Güneş ise güneşli bir aga kitap okumayı sevmem ve çimlerde hiç yatmadım.
Maalesef ben de.
Eminim ki toprak ıslak olur.
Oo, aynı ben.
Çimlerde hiç yatmadım ve kitap okumayı asla. Bu ne lan?
Aha, o bile mod.
Ve kitap okumayı asla sevmem.
Ben de. Maalesef.
Ama nedense bütün sınav notlarım yüksek.
Yani benimki de az çok yüksek.
What?
Oğlum ne oluyor?
Adama bir şey futbolda adama
Abi çok çok kötü kasıyor.
çok kötü kasıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bizi kurtar kurtar deme sakın.
Ceddin deden.
<laughs> Açayım mı?
Yok açma oğlum. Gelsin bahar.
Şimdi
Oha.
Dört. Aa.
El koymuşum Türkiye'm. Bak bunu da biri yaptı. Bunu da kesin biri yaptı.
Yapmış zaten İstanvit Ukrayna tarafından eklendi.
Nerede yazıyor? He.
Orada yazıyor bak.
Aa, güzelmiş o. Çikolata, çikolata. Aa, Gris'te de adamlar var. Uuu. Yeriz beyler. Hadi beyler.
Kolay lokma. Oho, adam öldürdü direkt.
Kime? Seni mi?
O canım o kadar azaldı ki bir an. Öyle bir saldırdı ki.
Berlin, London, Moskova. Gel buraya uşağım. Alayım ben onu.
Bile bile bile.
Türkiye. Yendik.
Şak şak şak.
Herkes de Türk biliyor musun? <laughs>
Türk gururu. Aa, o adam Türkmüş lan. İstanbul Ukrayna.
Tabi oğlum bayağı Türk var. Aa. Bu hayatta ünlü ol.
Ne diyor?
Tarih kitaplarına gir.
Tarih.
Oo, çok zor.
Bu hayatta tarih kitaplarını
Bir dakika. Tarih kitaplarına girersek ünlü olmuyor muyuz?
okumak için mi?
Hayır, tarih mesela tarihteki önemli kişiler vardır ya.
He.
O zaman ünlü olmuyor muyuz?
Aa. Evet, yine ünlü oluruz. Güzel bir sürü tarihçi var.
Berlin, London, Moskova.
Çek çek çek. Çekemedim çekemedim.
Oy. Bir tanesini direkt çak.
Hayır.
Yarısının bir tane. Uy! Nasıl çektim?
Tek başarın.
Aga şimdi bak ben bir şey yazacağım buraya. Ayıp olacak.
Sen yazamıyorsun ki. Aa dur. Az kaldı benim yazmama. Yazayım mı ben?
Özel tur 200 lira diyor. Değil mi? 200 verirsen
TL dolar yapayım mı? <laughs>
Mike Tyson ile ringde 90 saniye. Mike Tyson emekli olmadı mı?
Bilmiyorum. Oğlum ben bilmiyorum.
Aga.
Hangisine gideyim?
Bir NFL o ne lan?
Sana gideceğim. Kırmızı. Gel buraya kırmızı.
NFL ne?
Abo kırmızı haram oldu. Çok az kişi var kırmızıda.
NFL ne acaba? Aga Mike Tyson şey emekli. Nasıl olabiliyor bu? Aga merhaba. <laughs> Merhaba. Nasılsınız?
Bak gelme gelme oğlum.
Nasılsınız?
Gelme. Ah, ah, ah.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
İnternet kastı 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 kastı.
En önde benim bak. <laughs> Dunduru dun. Havada gidiyor.
Bak şimdi. Hop. Hayır canım az canım az.
Zırt Zırt Erenköy zırt o. Ah, ah, öyle. Ah.
Uzaktan vuruyorlar ama ya.
Bak video bir kapansın sonra ben oraya yazacağım özel tura. Tabii. Tabii efendim.
Ne bay bay oğlum.
Hani şey bazıları değiştiriyor ya.
Ne sorsam ne sorsam.
Oha! Oğlum tavana kadar çıktım.
Oğlum çıkılıyor. Star Trek'ten Spock tövbe tövbe.
Star Trek'ten Spock gibi savaş. Star Trek tövbe savaş.
Star Trek de oğlum.
Trek. Trakya kanka.
Star Trek.
Yok.
Star Trek.
Hiçbir fikrim. Hiçbir fikrim yok. Çünkü ikisinin de ne demek olduğunu bilmiyorum.
O Star Trek birazcık az gibi. Star Trek'te maksimum 4-5 kişi var.
Ben ortada kalıyorum.
Allah mı Allah.
Ben
Koş hadi koş hadi koş. Nasıl vuruyorsunuz oradan ya? Hop.
zırt Erenköy. I am so we can me twice one.
Abi yere yatırıyorlar ama ya.
Böyle ninja diye bir şey aldım arkadaşlar.
O kırbaç. Ninja, ninja atlı olan kırbaç.
Oo tamam, severiz kırbacı.
Ne diyorsun? Oğlum bak nasıl vuruyorsunuz? Hop.
Özel tur 200 lira.
Ya vurmayın oğlum. 8 level gerekiyor işte. 8 level olacağım da olamadım.
Hadi be, bir öldüremediniz.
Ya nasıl vuruyoruz?
Aga bak kazanamazsın. Direkt dal aralarına. Aa, süre var.
Uzaktan vuruyorlar. Uzaktan vuruyorlar.
Süre var. Hadi az kaldı, dayan. 2, 1, 0.
Tak!
<laughs>
Abi uzaktan vuruyorlar. Adana'dan Mersin'e, Mersin'den Antep'e. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Durdum zaten. Yok durmadı. Arkadaşlar ben level 8 olunca tekrardan açacağım kaydı.